Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World oynuyoruz. O zaman başlayalım. Bu arada ben yakında yeni ev alacağım arkadaşlar. Çünkü benim evim yani en eskisi. İlk önce mağazaya bakmak istiyorum. Buna basıyorum. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi ilk önce size söyleyeyim hangi evi alacağım. E, bir saniye. Açıkçası yani ne alacağımı hiç bilmiyorum. Bu tasarım mağazası yani böyle biliyorum ne böyle eşyalar falan filan var. Bu da eve. Yani ben videolarda görüyorum içini nasıl falan filan. Çok güzel ama yani küçük. Bunu alamam. Yani ben böyle bir tane ucuz bir tane istiyorum. Bir tane ev vardı işte onu arıyorum ama nerede bulamıyorum. Arkadaşlar aradım aradım buradaymış. Bunu alacağım. Bunu gördüğünüz gibi. Bunu alacağım. Böyle bir tane. İçinde çok şeyler var. Özellikle şu güzel olduğu için bakın şu sandalye bembeyaz. 90 yani çok güzel. Bu yüzden onu alacağım. Böyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Bunu alacağım arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, kararımı verdim. Artık şuraya gidiyorum. Ay ya da bir saniye. Şuraya gidiyorum. Evet arkadaşlar, yeniden söylüyorum. Bunu alacağım. Bu hem evi. Ve bunu da belki alabilirim. Bu ikisini alabilirim ama başka günlerde mesela ilk önce yani almaya yani alacaksam ilk önce bunu alacağım. Sonra belki yarın da bunu alırım. Aslında aynı fiyat. Bu yüzden de buna da bakacağım yani. Havuzlu yani ne yani nasıl bir ev falan filan bakalım. Evet arkadaşlar, bakın bu böyle bir ev. Dışı yani dış görünüşü böyle. Bu da yani 90 tamamen 90 aksesuar var yani böyle dekor falan filan var. Güzel. Bu da yatak bu arada, perde değil. Burada da tamamen 1, 2, evet, evet 11 tane duvar kağıdı var. Burada da böyle gösteriyor ne var ne yok. Bakın böyle. Buradan böyle salon olarak. Böyle de şöyle. Şöyle şöyle. Tamam arkadaşlar. Karar mı verdim? Bu evi almaya karar verdim. Yani alacaksam artık yani para yani alacaksam artık bunu alacağım arkadaşlar. Diğerini almayacağım. Tabii ki de belki yani başka günlerde de belki hepsini açarım yani bu evi alırım. Ya da sonra bunu ya da sonra hepsini açarım yani. Sonra diyorum ki bu evi aldıktan sonra yani böyle günler geçiyor haftalar geçiyor ya. Belki şu evi alırım. Bir saniye.
Evet, şunu belki de alabilirim. Yani günlerce haftalarca geçiyor ya. Tabii ki de ilk önce haftalar falan filan geçiyor. İşte belki sonra bunu alırım. Evet arkadaşlar, videom buydu. Umarım beğenirsiniz. Görüşürüz. Bu arada şey, unutmayın ki size yani ev aldığımda mutlaka göstereceğim. Yani ev turu falan filan da yapabilirim. Bye.